Sözün bittiği, gözyaşlarının konuştuğu yer. Boraltan Köprüsü. bin dokuz yüz kırk beş yılında tarihimize kara bir leke olarak geçen ve yüz kırk altı Azeri Türk kardeşimizin Sovyet Rus askerleri tarafından kurşuna dizildiği olay şöyle gerçekleşmiştir. bin dokuz yüz kırk beş yılında yüz kırk altı Azeri aydın ve söz sahibi kişiler dönemin Sovyetler Birliği'ndeki Stalin zulmünden kaçıp Aras Nehri üzerindeki Boraltan Köprüsü'nden geçip Türkiye'ye sığınmak isterler. Azeri Türkler, biz kardeşlerimizin yurduna gelip öz kardeşleriyle kucaklaşırlar. Ya öz kardeşleri tarafından kabul edilecekler ya da Boraltan Köprüsü'nün diğer tarafındaki Sovyet askerlerine teslim edileceklerdi. Sovyet zulmünden kaçıp öz kardeşlerinin öz yurduna sığınan kardeşlerimiz kendilerine sahip çıkılacağından emin bir şekilde beklemekteydiler. Stalin, Türkiye'den bu Azerilerin derhal iade edilmesini ister. O dönemin hükümeti Aras Gölü'nün kenarındaki birliğe bir telgraf çeker. Ankara'dan Iğdır'a verilen emir korkunçtur. Bu emirde mültecilerin iade işlemi istenmektedir. Karakol komutanı telgrafı okurken dehşete kapılmıştır ve gözlerine inanamaz. Ankara'dan gelen bu emri defalarca teyit ettirir. Ancak hükümetin emri kesin ve nettir. Azerileri teslim edin. Oysa ki Osmanlı'nın en zayıf döneminde bile Osmanlı'ya sığınan Macarların iadesini isteyen Avusturya ve Rusların baskısına Sultan Abdülmecit, tacımı veririm, tahtımı veririm, lakin devletime sığınanları asla geri vermem diyerek savaşı bile göze almıştı. Tarihimiz boyunca bize sığınanlar asla geri çevrilmemiştir ve de geri verilmemiştir. Üstelik bu kez sığınanlar öz kardeşlerimizdir.
Karakol komutanı genç subay kendisine sığınanları Ruslara teslim eder etmez neler olacağına hemen hemen tahmin edebiliyordu. Ankara'dan gelen bu korkunç emir öz kardeşlerine nasıl söylenirdi? Komutan belki de hayatının en zor anlarını yaşamakta ve cümleler boğazına düğümlenmekteydi ve zorlukla konuşabildi. Vatanım, bayrağım diyerek ne umutlarla sınır karakolumuza sığınan bir avuç Türk artık Ruslara teslim edilecekti. Durumun farkına varan Azeriler Türk askerlerinin boynuna sarılıp yalvardılar. Ne olur bizi teslim etmeyin. Bizi burada siz kurşuna dizin. Kendi toprağımızda, kendi öz kardeşlerimizin, kendi bayrağımızın altında bizi öldürün dediler. Ancak Ankara'dan gelen emir katidir. Boraltan Köprüsü'ne getirilen sığınmacılar Türk askerinin gözyaşları içinde ve gruplar halinde karşıya geçirilmeye başlandı. Karşıda bekleyen Rus askerleri karşıya geçen ilk grubu hemen oracıkta Türk askerinin gözü önünde kurşuna dizdi. Olup bitenler karşısında şaşkına dönen karakol komutanı teslimat işini derhal durdurarak durumu son çare Ankara'ya bildirdi. Karşıya geçenleri kurşuna diziyorlar diye rapor etti. Ancak Ankara'dan gelen cevap şöyleydi. Kesin emir var. Görevinizi yapın. Yoksa vatan haini olarak yargılanırsınız. Çaresizlik içinde son bir defa askerlerin yüzüne bakan sığınmacılar, yanlarında getirdikleri değerli eşyaları ve giysilerini bırakarak Boraltan Köprüsü'nden ölüme doğru yürümeye başladılar. Gözyaşlarına boğulan askerler de onları görmemek için köprüye sırtlarını döndüler. İkisi kadın, yüz kırk altı kardeşimiz köprüye doğru ilerledi. Askerlerimizin gözü önünde teslim edilen soydaşlarımız ve öz be öz kardeşlerimiz karşı tarafta bekleyen Rus askerler tarafından elleri ve ayakları bağlandıktan sonra hemen oracıkta kurşuna dizilerek şehit edildiler.
Karakol komutanı genç subayın bu üzücü manzara sonucunda intihar ederek canına kıydığı söylenir. Bu acı hadiseden sonra geriye çok ama çok acı bir ağıdın dizeleri kalır. Boraltan bir köprü, aşar geçer arası, yusan Aras suyuyla çıkmaz yüzün karası. Düşman bekler karşıda, önüne kattı beni. Can alınan çarşıda, kardeşim sattı beni. Dönüp seslendim geri, merhametsiz birine. Beni siz vursaydınız şu gavurun yerine.